Sünuhat elli. Meclisten biri dedi, neden şeriat şu medeniyeti reddeder? Dedim çünkü beş menfi esas üzerine teessüs etmiştir. Bediüzzaman Hazretlerinin şimdiki medeniyeti mimsiz medeniyet diye tarif ettiğini biliyoruz. Mim olmayınca deniyet kelimesi kalıyor. Deniyet de alçaklık anlamına geliyor. Adil olmayan gelir dağılımları, şehvet ve rezaletin ayyuka çıkarıldığı, kadının bir mal olarak görüldüğü, menfaat için sayısız insanların katlini ve memleketlerinden sürülmelerine kendine caiz gördüğü için insanların oluşturduğu şeytani bir medeniyeti ifade eder. Elbette ki İslam dini bunu reddeder. Beş menfi esaslara bakalım. Bir, noktayı istinatı kuvvettir. O ise şe'ni tecavüzdür. Tecavüz kelimesi burada kuvvetlinin zayıfı ezmesi, hakkını gasp etmesi anlamında kullanılıyor. El hukmu lil galip mülahazasınca kuvvetli olan haklıdır. Kuvvet kimin elinde ise hüküm ve hak onundur demektir. Bu kural inkarcı felsefenin savunduğu temel bir prensiptir. Bu felsefe hakkı değil kuvveti alkışlar. Ayrıca hakkı değil kuvveti teşvik eder. Bunlara göre kuvvetli kuvvetinden dolayı zayıfı ezebilir. Onun hak ve hukukuna tecavüz etmesi doğaldır. İslam bunun aksini savunur. Hüküm hakkındır, yani haklı olan kuvvetlidir. Kuvvet haktadır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ilk halife seçildiğinde verdiği hutbede bu manaya şöyle işaret eder. Ben sizin en hayırlınız olmadığım halde sizin başınıza halife seçildim. Ancak Kur'an nazil olmuş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dinin hükümlerini açıklamıştır. Sizin en zayıfınız hakkı alınıncaya kadar benim yanımda kuvvetlidir. Yani adaletin ve hukukun önünde maddi gücü olan kuvvetliler zayıf, maddi gücü olmayan zayıflar da kuvvetlidir. İslam hukukunun adalet anlayışı bu şekildedir. Yani hukuk önünde herkes eşittir. Hukukun üstünlüğü esası geçerlidir. Zalimlerin elinde kuvvet var ama adalet yok. Müslümanların elinde adalet var ama kuvvet eksik. Kuvvet adaletin abdesti gibidir. Nasıl abdestsiz namaz olmuyor ise kuvvetsiz de adalet temin edilemiyor. Öyleyse müminlerin çabukça kuvveti elde etmeleri iktiza eder. Ediyor ki tecavüze ve zulümlere set çekebilsinler. iki. Hedefi kastı menfaattir. O ise şeyni tezahümdür. Batı medeniyetinin insana biçtiği amaç ve hedef menfaattir. Halbuki dünya malı her insanın sınırsız menfaat hevesine yetmiyor. Haliyle hedef ve amacı menfaat olan insanların kısıtlı ve dar olan dünya malı üstünde sıkışmaları, çatışmaları kaçınılmazdır. üç. Hayatta düsturu cidaldir. O ise şeyini tenazu'dur. Batı medeniyetine göre hayat yardımlaşma ve dayanışma prensibi üzerine değil, kavga ve çatışma prensibi üzerine üzerine kurulmuştur. Öyleyse insanların birbiriyle çatışması ve niza etmesi bu kaidenin doğal bir neticesidir. Kuvvetlinin zayıfı ezmesi çatışma ortamında hakkıdır der ve bunu normal ve meşru görür. dört. Kitleler mabeynindeki rabıtası ahari Aharı yutmakla, diğerlerini yutmakla beslenen unsuriyet ve menfi milliyettir. O ise şe'ni böyle müthiş tesadümdür. Batı medeniyetine göre toplumları birbirine bağlayan bağ, diğer kavimleri yutmak ve asimile etmekle beslenen ırkçılık ve milliyetçiliktir. Burada Batılıların icat ettiği ulus devlet anlayışına atıf vardır. Bu anlayış kavimler arası çatışmayı, bölücülüğü netice vermiştir. Türkiye'deki muhtelif milletleri bir arada tutan üç önemli kuvvet ve üç büyük bağ vardır. Bunlardan birisi ve en önemlisi din bağıdır. Türk ve Kürt unsurlarını birbirine bağlayan birinci ve en önemli vasıta din kardeşliğidir. Bu asla göz ardı edilemez. Bu asla göz ardı edilemez. Bu bağın kuvvet kazanması da ancak din, dini eğitim ve şuurun verilmesiyle olabilir. İkinci önemli ve büyük bağ ise vatan bağıdır. Yani bu vatan üstünde yaşayan bütün unsurların ortak bir alanı, ortak bir çatısıdır. Bu şuur ve bilinç vatandaşlara verilirse her etnik unsur kendini bu vatan üstünde asıl ve rükün görür. Amerika bunu başarmıştır. Üçüncü bağ ise sınıf bağıdır. Bu bağ Hakkari'deki bir Kürt doktor ile İstanbul'daki bir Türk Türk doktor arasında doktorluk sınıfı ile bir alaka ve ilgi kurar. Aynı meslek derneği olanları kaynaştırır ve birbiriyle ilgili kılar. Bu da zararsız ve güzel bir bağdır. Demokrasi, vatandaşlık, hürriyet kavramları elbette gerekli olması gereken kavramlardır. Bu kavramlara Bediüzzaman Hazretleri Osmanlı Devleti'nden işaret etmiştir. Halbuki bu kavramlar güncel siyasetin içine yeni girmektedir. Cazibedar beş. Cazibedar hizmeti heva ve hevesi teşci ve arzularını tatmin ve metalibini teshildir. O heva ise şe'ni insaniyeti derece-i melekiyetten derece-i kelbiyete indirmektir. O heva ise şe'ni insaniyeti derece-i melekiyeden derece-i kelbiyete indirmektir. İnsanın meshi manevisine sebep olmaktır. Bu medenilerin çoğu eğer içi dışına çevrilse kurt ayı, yılan hızır, yılan hınzır, maymun postu görülecek gibi hayale gelir. Bu medeniyetin insana sunduğu ücret ve mükafat ise nefsin pespaye arzu ve isteklerini tatmin etmek ve ona uygun fantaziler üretmektir. Bu da insanın ulvi duygularının ölmesine ve manen hayvanileşmesine sebebi, sebebiyettir. Manen bozulmuş bir adam görünüşte insan da olsa iç cephesi açısından hayvandan farksızdır. Bu tiplerin içi dışına çevrilse kurt, ayı, yılan, hınzır, maymun postu görülecek gibi hayale gelir.